Steve Knight. Oo, bana ne çıkacak? Aa, Spleef çıktı. Bana Hunger Games. Çok kötü. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Etrafa bakmam lazım. Çok korkuyorum. Bunlar ne yapıyor ya? Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Aa, ne bu ne ya? Bu neydi? Aa, taş. Aa, adamı öldürdüm. Uf, adamın içinden neler çıktı? Ne ne? Ben havalıyım. Hepinizi yenerim. Dı dı. Aa, adamı arı mı sokmuş? Yok. O ne ya? Neyse. Ben ortaya geliyorum. Hepinizin canını okuyacağım. Neredesiniz? Sizi pislikler. Lan zombiye bak. O benim. O diamond bloklar benim. Benim. O elmas bloklar benim olacak. O elmaslar benim. On, on tane stick'im var. Ne yapacağım? Hey! Hey bak bak. Dikkatli ol, dikkatli ol. Oo, bu ok. Bu ne ya? Ee, öldüreceğim seni. Ha, biri biri sokluyor. Tamam, kaç kaç. Oh, omzumdan vurdu. Koşuyorum. Taş kılıç. Seni öldüreceğim pislik. Gel buraya, senin canını okuyacağım. O demir kılıç benim olmalı. Zombi ne yaptın sen ya? Bilmiyorum ki, yanlışlıkla elimden kaçtı valla. Hmm, biz havalıyız. Okçu var burada, bir durun. Dur. Birisi ok atıyor. Ne nerede? Ne oldu bana ya? Yok. Bu ne ya? Aa, kılıcımı düşürmüşüm. Ay ne oldu bana ya? Oğlum öldürmemiz lazım. Ah! Ben zombiyim, seni öldürürüm. Al can iksiri. Sağ ol. Ne ne? Aa, bir tane dizine, bir tane de kalbine.
Hepsini ben aldım. Onu öldürelim. Olmaz. Üf ya. Dın. Biz havalarız. Dın dın. İskelet var. Ondan mı korkacağız ya? Yeneriz onu. Okumuz var, diamond'ımız var. Parçaladım bak. Hı, tamam. Herkes ent gözü atsın. Kes gözü işte. Of çok pis çakıldım. Zombi sen gelirsin. Evet zombi. Uf, sandık, onu almam lazım. Ben açacağım o sandığı. Benim o sandık. Benim. Benim. Ay. Kaçın. Prolar geliyor. Kaçın. O zombi. Aa, kaç kaç kaç. Ayol sapık, ne yapıyorsun? Aa, ah. Of, ben zombiyim. Neyse canım sizden fazla. Aa, Blaze çubuk. Ne yapsam bununla? Ha, şöyle yapayım. Ah, al. Ya zaten benim de bir falan yok da. Zombi sağ ol. Siz gidin. Ben burada kalacağım. Hmm, o adamı öldüreceğim. Nı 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 nı. Geber. Ah! Dı. Ne yapıyorsun sanıyorsun? Seni öldüreceğim. Neyse gel öldür. Sende diamond, bende demir var ama ben seni yine de öldüreceğim. Öldürebilirim herhalde değil mi ya? Aa, deathmatch'e geldik. Hmm, etrafta niye hiç kimse yok? Niye bu kadar az? Mal, deathmatch'tayız. Sağ ol zombi. Ah, ah. Dın dın. Of gerizekalılar neyle uğraşıyorlar? Rahatına bak. Öldüm. Dın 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 dın. Zombi seni öldürmeyeceğim, merak etme. Bunu adamı öldüreceğim. Hayır. Ölme. Ölüyorum. Hakkımı helal ediyorum. Aa, yanıyorum. Aa! Teke tek kaldık ya.
Zaten hiç yarışmak istemiyordum var ya.